Merhaba arkadaşlar. Seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada şu şekilde canavardan kaçalım. Burada dikenler var arkadaşlar. O üstteki dikenlere tutunmamız lazım. Dikenlere diyorum. Alana tutunmamız lazım. Önce buz yapıp sonra o alana tutunmamız lazım. Bir tık daha arkadaki yere tutunmamız lazım. Şu şekilde ilerleyelim. Evet, bu sefer becerdik arkadaşlar. O alana tutunduk. Ve şimdi şurada bir tur daha bekleyelim. Şimdi geçebiliriz artık. Ve ilk kayıt noktasına ulaştık arkadaşlar. Burada bunu üste doğru taşıyacağız. Evet. Üste doğru ittirmeyi başardık. Şimdi ittirelim bunu. Evet, açtık arkadaşlar. Ve şu alanı tekrar buz yapalım. Buzlu bir şekilde atlayalım. Evet, atladık. Şimdi tekrar buz yapalım. Çok zamanlamayı yanlış ayarladık. Evet, ittirmeyi başardık ama kendimizi kurtaramadık. Olmadı. Yine olmadı. Şunu ittirelim. Oo. Heh, şimdi becerdik arkadaşlar. Şimdi şurayı şöyle yapalım. Burayı atlayalım. Tamam arkadaşlar. Bu sefer düzgün zamanı ayarlayalım ve geçelim. Tamamdır. Şurayı şöyle buz yapalım. Evet, bu sefer geçtik arkadaşlar. Burada tek turda geçebilir miyiz? Bir deneyelim. Oo, az farkla kaçırdık.
Oo, çok az farkla kaçırıyoruz. Aa, atlayamadık. Üste doğru tutunup bir tur bekleyeceğiz o halde. Şimdi atlayalım. Evet, bu sefer geçtik arkadaşlar. E, bu bölümü burada bitirdik arkadaşlar. altıncı bölümle devam ediyoruz. Buradaki alan kapanıyor. Hızlı bir şekilde hareket edip oraya geçmemiz lazım. Evet, ilk turda geçemedik. Ama geçeriz büyük ihtimalle. Şu alana da şu şekilde buz yapalım hızlandırmak için. Şu şekilde açalım. Çok az farkla kaçırdık yine. Ha, geç kaldık. Şu alana buz yapma. Şu alan bizi yavaşlatıyor. Şu alanı çekelim. Sadece üstüne yapalım. Bu sefer daha iyi geldik. Evet, geçmeyi başardık arkadaşlar. Buradan kayıt alanı oluşturalım. Buradan şu şekilde atlayacağız. Şu şekilde atlayacağız. Buradan tekrar şu alanı şöyle yapalım.
Bir tık daha aşağı inebiliriz. Şu alanı aşağı indirelim. Heh, şu şekilde. Alan iyi gibi. Şimdi atlayalım. Evet. İkinci alanda geçtik arkadaşlar. Şimdi üçüncü alanı. Ha, üçüncü alanda diken gitmiyor. Diken gidiyor sandım bir an. Şu şekilde şu şekilde atlayalım ve geçelim arkadaşlar. Bu alanda burada geçtik. Burada şunu kullanacağız. Aa, ona bastık ama şey vurduk ama aynı zamanda o bizi vurdu. Şimdi açalım. Tamam, şimdi geri çekelim. Aa, düğmeye basıp hemen geri çekmemiz lazım. Vuracak alanı oluşturana kadar. Ha, tamam. Şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi şu şekilde buradan devam edeceğiz. Ve bu bölümü de burada bitirdik arkadaşlar. yedinci bölümle devam ediyoruz. Aa, işte şeyler var. Şunları yakıverelim arkadaşlar. Ondan sonra şunu şöyle yapalım. Dikenler geçsin. Şimdi atlayalım. Son anda zıplamamız lazım orada. Zıplayarak geçebiliriz tek turda. Evet, geçtik arkadaşlar. Burada bir canavar var. Şunu aşağı düşürelim. Şunu şu şekilde aşağı düşürüverelim. Evet, aşağı düşürdük. Sonra bunu çekelim. Bakalım orada ateşi kullanabiliyor muyuz? Burada yakmayı kullanamıyoruz arkadaşlar.
Şu yeşil alanı kullanalım. Yeşil alanı kullanarak geçmeyi deneyelim. Ama bir dakika. Şurada yapıştırıcıyı kullanarak bunu direkt yapıştırabiliriz. Şu an o geldi aklıma. Burada yeşil alan, bir dakika silelim. Yeşil alanı kullanalım. Bu şekilde yeşillik yapalım. Canavar var. Bunu diğer şeye yem edebilir miyiz acaba? Bir tane daha canavar var orada. Tek turda geçemeyiz buradan. Burada arkadaşlar yeşilliği kullanarak geçmeyi deneyeceğiz. Canavar gelmiyor buraya çünkü başka çare yok. Geçemeyiz. Orada canavarı kullanmamız lazım. Bu alanda şunu da yok edelim. Yerlere buz yapalım. Şimdi atlayalım. Evet, tam doğru zamanda atladık. Bu alanda şu alana şunu koyalım ve hemen canavarı yapıştıralım. Evet, yapıştırdık. Ve şimdi buz yapalım. Canavarı aşağı düşürelim. Şimdi ikisini de oraya yapıştırdık. Şimdi canavarı uyandıralım. Evet, uyandırdık. Uyandırdıktan sonra şöyle yerlere yeşillik yapalım bir. Canavarı serbest bırakıp ona yem etmeyi deneyeceğim. Ama ikisine de değil, bir tanesini serbest bıraksak daha iyi olur. Tamamdır. Şimdi canavarın bir tanesini serbest bırakalım. Evet.
Evet, ona yem ettik. Ve önümüzü açtık. Ve ilk kayıt noktasına ulaştık arkadaşlar. Burada yerlere kırmızı yapamıyoruz. O halde atlayarak geçmeyi deneyeceğiz. Burada direkt atlayarak geçmeyi deneyelim arkadaşlar. Ama yerlere kırmızı alan ha yapamıyoruz zaten. Yok, canavar anında fark ediyor. Ha, sarı akım var burada. Onu kullanalım. Sarı akımı boşuna koymamışlar. Orta noktaya geldiği anda heh, şu şekilde şöyle atlayalım. Evet, geçtik. Oo, şeyi hemen şey alanını keselim. Güzel kestik. Şimdi dikkatli bir şekilde karşıya geçmeyi deneyelim. Şurada duralım. Tekrar orta nokta. Şu yeşilliği de keselim. Şimdi geçelim. Evet, geçtik. Bir kayıt noktasına daha ulaştık arkadaşlar. Şurayı kırmızı yapalım. Burada karşıya atlayacağız. Ama rüzgar çok sık aralıklarla esiyor. O iyi olmuyor. Tamamdır. İlkini geçtik. Şimdi yerlere yeşillik yapacağız. Üst alana kırmızı yapacağız. Yeşillik yapmışız yanlışlıkla. Kırmızı yapacağız. Tamam, bu şekilde geçeceğiz. Rüzgarın da şeyini ayarlamamız lazım.
Zıplayalım. Zıplayalım. Tek turda karşıya geçmemiz lazım. Yoksa olmuyor. Aa, yine rüzgar esişine denk geliyor. Rüzgarı kullanabiliriz aslında. Yo, sola doğru esiyor. O yüzden kullanamayız. Şu alanı biraz daha kısalım şu şekilde. Evet. Rüzgar esmeyecek şekilde ayarlamamız lazım. Rüzgara kapılmamamız lazım rüzgara. Şimdi atlayalım. Bu sefer iyi gittik gibi. Evet. Bu sefer geçtik arkadaşlar. Ve bu bölümü de burada bitirdik arkadaşlar. Son bölümü de oynayalım ve videoyu noktalayalım. Buradaki alan gözükmüyor. Heh. Tamam. Oradan çıksın. Burada yapıştırıcıyı mı kullanacağız acaba? Hayır. Şu alana buz yapalım. Ha, yapıştırıcıyı kullanarak direkt geçebiliriz. Şeye gerek yok. Evet, son anda geçtik arkadaşlar. Bu alanda arkadaşlar diken var. Canavarı serbest bırakmamız lazım. Canavarı neyse önümüzü görmüş olduk. Ne çıkacağını bilmediğimiz için. Şimdi biliyoruz. Burada bunu hiç kullanmamıza gerek yok. Düğmeyi bu şekilde üstten devam edebiliriz.
Şurada diken geçsin bir tur. Diken çok geç çıktı. Şimdi canavarı hemen serbest bırakalım ama kendimize doğru hemen serbest bırakalım derken kendimizi öldürmüş olduk. Allah Allah. Bir türlü atlayamadık doğru düzgün. Şu şekilde atlayalım. Burada direkt geçelim ilk turda. Zaten ilk turda diken daha çıkmamış oluyor. İkinci turda diken şey yaptığı anda heh, bu şekilde. Tamamdır. Bu sefer geçtik ve ilk kayıt noktasına ulaştık. Burada bizim için ortamı oluşturmuşlar zaten. Şurada şu alanı hemen kırmızı yaparak yok edelim. Şu diğer alanı sarı yapacağız. Aa, çok geç kaldı. Hemen şu alanı şey yapıp yok edeceğiz. Şu alanda sarı yapacağız. Direkt kırmızıyı kullanmamız lazım. Yoksa buradan geçemeyiz. Buradan e, şey yaparak değil de şu şekilde geçmeyi deneyelim. O şekilde geçebiliriz. Buradan şunu kullanalım. Buradan tekrar şunu kullanalım. Oo. Burada el çabukluğu çok fazla isteyen bir bölüm arkadaşlar. Şu şekilde sarı yapalım. Şu şekilde şurayı yok edelim. Şu şekilde hemen kırmızı. Şu şekilde hemen kırmızı yapalım. Şu şekilde sarı maddeyi hemen koyalım. Yakmaya başlayalım. Şu şekilde diğer maddeyi koyalım. Heh, bu sefer çabuk davrandık ve geçmeyi başardık arkadaşlar. Aa, canavar varmış orada. Onu görmedik. Hemen şöyle yapalım. Bu sefer öğrendik nasıl yapacağımızı. Bu tur yapamadık gibi. Ama yine de yaptık mı? Yapamadık. Şöyle hemen kırmızı. Şöyle hemen yakma işareti. Şöyle hemen sarı. Allah Allah. Şöyle hemen Yakma işareti. Hemen sarı. Tamamdır. Şimdi şu alanı kesmemiz lazım. Güzel kestik. Ve hemen karşıya atlayalım. Ve kayıt noktasına da ulaştık arkadaşlar. Bir şekilde karşıya atlayamadık. Neyse ki kayıt aldık arkadaşlar. Artık buradan başlayacağız. Şöyle hemen geçelim. Ve sarı alanı çalıştıralım. Şuradan tekrar kırmızı alan. Aa, kırmızı alanı oluşturamıyormuşuz. Burada hemen arkadaşlar şu sarı akımı çalıştıracağız. Diğer alanda da köşede bekleyeceğiz ve onu çalıştıracağız. Aa, orta noktada bekledik, olmadı o yüzden. Şu şekilde çalıştıracağız. Burada köşe noktada tekrar çalıştıracağız. Aa, atlayamadık. İlkinde direkt atlamamız lazım. Evet, bu sefer atladık arkadaşlar. Şu elemanları yakalım hemen. Evet, onları da yaktık. Ve buradan devam edelim. Ve burada bu bölümü de noktaladık arkadaşlar. Evet, bu bölümü de tamamladık arkadaşlar. Yine diğer bölümlerle devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür